Merhaba Servet Selçuk.
Dedik takımımız geldi. Hoş geldin kardeşim.
Çöp.
Dedik takımımız geldi. Hoş geldin kardeşim.
Çöp takımınızı göstermeden önce gerçek takımını göster de be.
Canım kardeşim benim süper takım.
Carlos Tevez ters köşeye Victor Osimhen. Ümidi golü geldi Zibabo'ya, bir ümidi golü. Ümidi golü geldi Zibabo'ya, bir ümidi golü.
Ya.
Ağlama la, la vallahi çok ağlama. Hiç gerek yok Ümit abi. Golün gol böyle şeyler için ya. Yemin ederim.
Nasıl bir beleşçisin ya?
Ağlama. Bak bak senin golü, senin golü, senin attığın gol işte.
Şuna bak.
Sen böyle çok gol attın.
Böyle bir beleş olamaz.
Senin hayatın beş yüz golün var böyle senin.
Şöyle verdi şimdi Neymar. O da bıraktı Delpi. Delpi çekti topu. Tekrar Neymar istedi. Tekrar Delpi'yi gördük.
O ne lan?
Topu sende sandım ya.
Bunu yapmayın beyler.
Roberto. Üçlü biçti gönderdi şimdi Victor Osimhen. Hadi beyler bir sıfır ne ya? bir sıfır ne ya?
Hocam. Çok güzel geçti Carlos Tevez. Tevez vurdu.
Ya he, senin öyle hayatında bir tane golün var mı ya?
Sen çalım atamıyorsun benim gibi abi. Çalım atamıyorsun.
Senin öyle bir tane golün var mı abim ya?
Çok golüm var. Nedved'i hatırla. Hemen hatırla.
Tüm takım ileri dedik gençler.
Hemen Nedved'i hatırla sen.
Dakikalar seksen. Osimhen indirdi. Steven Gerrard bıraktı şimdi. Çok güzel geldik.
Kayarım. Maalesef kayarım. Kayarım abi.
Kapatın beyler oraları.
Şimdi Tevez sür oğlum. Sür oğlum. Sür oğlum. Ya.
Abim orada Konde var üç metre. Lan nasıl geçmiyor pas? Ver abi şimdi.
Ya.
Ya he. Ne denedin?
Aşağı dönecektim. Plase vuracaktım. Aşağı dönmedi.
Haydi beyler haydi. Bir gol lazım uzatmalarda biz bunları paramparça ederiz. Adam beleşe bir tane attı, maç gidiyor ya. Şöyle gördüm.
Senin yaptığın gol abi.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Ve gol. Yeter abi.
Ya.
Hem de defansla. Hem de stoperle. Eder Militao.
Bas.
Yeah. Hemen de baba ben ben bum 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 bum.
Bassana abi.
Eder Militao atıyor gençler stoperden. Gol yemek keyifsiz kardeşimden. Bakın burada. Hop. Osimhen ve Eder Militao.
Gel şimdi gel.
Abi stoperden gol